Hiç düşündünüz mü? Stresin vücudunuzu nasıl sabote ettiğini? Sürekli stres altında kalmak bağışıklık sisteminizi zayıflatır. Uyku düzeninizi bozar ve hatta kalp sağlığınızı tehdit eder. Bu görünmez düşman, zihinsel ve fiziksel sağlığınızı sessizce tüketebilir. Stres sadece bedeni değil, zihni de etkiler. Günlük hayatta dikkat dağınıklığı, karar verme zorlukları ve amansız bir kaygı hissi, stresin zihinsel işleyişimizi nasıl bozduğunu gösterir. Bu nedenle zihinsel sağlığımıza dikkat etmek ve stresin farkına varmak hayati önem taşır. Hedefler, sosyal medya baskısı ve hızlı yaşam tarzı, stresin genç yetişkinleri daha fazla yakalamasına yol açıyor. Ama bu döngüyü kırmak mümkün. Düzenli egzersiz, mindfulness teknikleri ve sağlıklı alışkanlıklarla stresle başa çıkabilirsiniz. Kendinize biraz zaman ayırmak bir lüks değil, bir ihtiyaç. Artık stresin hayatınızı nasıl etkilediğini biliyorsunuz. Bugünden itibaren stresle başa çıkmak için adımlar atın. Kendinize bir rutin oluşturun. Derin nefes alın ve unutmayın. Her zaman bir çıkış yolu var. Bu bilgileri paylaşarak stresle savaşta daha fazla insanın yanında olun.